Muharrem Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Esra Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben deyim. İyi misiniz?
İyiyim hamdolsun. Özlemiştim vallahi sizleri.
Sağ olun, teşekkürler. Bizler de özledik. Cuma günü boşandınız Neşegül Hanım'la.
Boşandık, kötü bir duygusallığa kaptırdım kendimi ama o anki duygusallık zaten sonrasında.
Pişman mı oldunuz o an?
O an elbette çok üzücü bir durum. İlk defa böyle bir olayla karşılaşınca ister istemez yalan gibi geldi, rüya gibi geldi. Artık kendime gelmeye çalıştım. O günü iş yerine dahi gidemedim, çalışamadım yani.
Kabullenemediniz o an boşanmayı.
Çok.
Hemen kabullenmek doğru bir şey zaten.
Çünkü öncesinde çok büyük bir mücadele verdim, mücadeleler ettim. Bu mücadelemin sonucu bu mu olması gerekiyordu diye böyle kendimi muhasebe ettim.
Hı hı.
Ama gözlerimi açtım. Keşke dedim o mücadeleleri vermeseydim, sonuç bu olacağını bilseydim o mücadeleleri vermezdim dedim. Ama böyle bir sonuç çıkacağını bilseydim gerçekten o mücadeleleri vermezdim yani. Çünkü hak edene hakkını vermek gerekiyor.
İşte bu mutlaka her yaşanmışlık bizi bazen keşkelere, pişmanlıklara götürüyor ama keşke pişmanlıkların bir faydası yok. Bundan sonra ne yapıp yapmamamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor yaşadıklarımızdan. Emek de vermeseniz bu sefer keşke emek verseydim belki bozulmazdı derdiniz. Onu da düşünmek lazım. O yüzden doğru olanı yaptınız ama sonuç buna geldi tekrardan. Peki bundan sonra bize bir sürpriziniz varmış. Bir açıklamam var dediniz.
Var. Ben şimdi bomba haberlerle geldim.
Bir neydi bu?
Aynen öyle.
Muharrem Bey bomba haberlerle gelmiş bakalım.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben gerçekten sizin bu başarınıza, siz ve ekibinize gerçekten yani ayakta alkışlanacak bir ekibiniz ve büyük bir başarınız var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hani o yüzden gerçekten bu programın bir rakibi yok diyorum. Kesinlikle yok. Bu programın gerçekten eşi benzeri de yok yani. Defalarca
Teşekkür ederiz. <laughs> Tabii. 50 bini de aldın. Yani 50 bin boşandın, alacaksın.
hayır. O yüzden bu kapıdan ayrılmam, haberiniz olsun.
Kapıdan ayrılmam.
Ben baştan söyledim.
<laughs> Kesinleşmesini bekliyoruz şu an kararın.
<laughs> Daha evvelinde.
Kesinleştiği gün 50 bin TL hesabında olacak.
Halbuki ben buraya çok büyük bir yani mücadelemin içerisinde mücadele eklemek için geldim.
Evet. Etler gelmedi ama 10 kilo et vardı, kuzu ciğerler.
Ben şimdi o günü o 50 bin aldığım gün öyle bir parti, öyle bir kutlama yapacağım ki
Ne partisi vereceksin?
hani şöyle bir deyim vardır. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir.
Bitmişti.
Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir. Aynı zamanda ben o mücadelemin sonucunda senin ve karşı taraf, isim kullanmıyorum. Sakın kimse buradan yanlış anlaşılmalara çekmesin hiçbir şeyi. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Giden beni kaybetmiştir. Ben gideni değil. Gittiğin an yerin boş kalacak zannetme. O bıraktığın boşluğu dolduracak Pir Sultan hazır.
Aa, hazır.
Aynen öyle.
Pir Sultan hazır ne demek yani?
Ben onu bu programa saklıyorum. Bu programda nasıl böyle bir mutluluğu yaşadım. Aynı mutluluğu bu programda gerçekleştireceğim inşallah sizler sayesinde.
Yani açıklaman ne? Sen biri mi var yoksa?
Şöyle ben adaylarımın ve ben bir tahtam vardı ya hani burada. Ben o tahtayı bir rica etsem olur mu?
<laughs> Bu eti yazdığımız tahtayı alabilir miyiz tekrardan? Bu tahtaya bugün ne yazılacak?
Şimdi öyle güzel seçeneklerde bulunuldu ama ben sizler hatırına o seçeneklerin içerisinden bana bırak dediniz. Ben de size elbette her zaman için bıraktım, bırakmaya devam ettim. Onun içerisinden sildiklerim var. Şimdi o tekrar o tahtanın içerisine inşallah buradaki o mutluluğu tekrar bu tahtanın içerisinde devam etmek istiyorum.
Heh, gel böyle gel Muharrem. Yine et mi isteyeceksin Muharrem?
Yok. Öyle birisi yok artık.
Hani bu 10 kilo et falan, belki kuzu eti yok.
Hayır. Öyle birisi yok artık.
Şimdi buraya ne yazıyoruz biz?
Benim şimdi şöyle bana çok teklifler geldi.
<laughs>
Telefonlar da aldım yani açıkçası.
Nasıl teklifler bunlar?
Ama ben şunu söyledim. Dedim ki benimle tanışmak isteyen insan önce Esra Hanım'ın programına bir ulaşsın.
<laughs> Ben mi değerlendireceğim?
Ben çünkü o mutluluğu burada yaşadım.
Biz evlilik programında olduk yani.
Siz çünkü mutluluğa, başarıya imza atan bir gerçekten program sahibisiniz. Ondan dolayı ben o mutluluğu tekrar burada yaşamak istiyorum.
Yani sen beğendiğin kişiyi biz arkada bakacağız. İyi mi bu, uygun mu sana, mutlu olur musun, öyle mi diyelim?
Tanışmamı uygun gördüğünüz kişiyle ben burada karşılıklı tanışıp bu programda hayatımı
Burada tanışma olmaz. Burada dışarıda tanışırsınız, belki biz değerlendiririz. Dışarıda tanışırsınız, evlenmeye karar verirseniz gelirsiniz buraya.
ben daha evvelinde aldığım telefonla görüşmelerde şu teklifleri aldım. Dedi ki tanışabilir miyiz?
Evet.
Tanışırız dedim. Ama dedim benim bir kriterlerim var. Saygı duyuyorsan ben dedim bunu söylemek istiyorum. Elbette buyur dedi. Dedim ki benim
Kriterlerin ne? Muharrem Bey'in de kriterleri varmış.
programa katılacağım dedim. Programda ben gerçek anlamıyla yukarıdan aşağı hepsini yazacağım. Onun için izleyin dedim. Tamam dediler. Ben şimdi programda yazacağım kriterlerimi, seçeneklerimi, isteklerimi. Nasıl bir karşılamada bulunursanız ben de bu yazacağım. İnşallah çıkarsa adaylarım tekrar Esra Hanım'la bu programda mutluluğumuzu daim etmek istiyorum.
Peki şartlardan birincisi.
Bir tanesi
Bakın kriterler.
öncelikle ben diyorum ki balık etli olsun.
<laughs> Balık etli. Evet, Salih Bey de evet o zayıf istiyordu. Sen balık etli istiyorsun. Neden balık etli?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Balık etli kim gibi yani mesela? Gülşen Hanım gibi mi?
Şimdi yanlış anlaşılma olmasın ama sakın.
Ama yok, kilo, ortalama bir kilo.
Şimdi şöyle.
Gülşen Hanım balık etli mi?
<laughs> Şimdi şöyle. Zayıfını da gördüm. Zayıfın içerisinden büyük bir canavar çıktı. Ondan dolayı ben bir canavarla karşılaşmak istemiyorum.
Ha, zayıflar canavar mı oluyor şimdi?
Öyle bir canavarla karşılaştığım için ben de ondan dolayı balık etli olsun kiloda...
Bu Neşegül Hanım'a gitti herhalde, bu zayıf olan derken.
Hayır hayır, ben isim kullanmıyorum çünkü yarın adliyeye gidebiliriz.
Tamam. Tamam.
Ha, böyle bir şeyle karşılaşmayalım.
Tamam. Balık etli istiyorsun. No, yani ortalama kilolarda.
Kiloya takılmıyorum ama yeter ki kalbi adam gibi adam, dürüst olsun.
Tamam.
Aynı zamanda ikincisi, annem babam mahallesinde, annem babam yanında oturmak istiyorum demesin.
Hı.
Çünkü ben çektim, 15 yıl çektim.
Anne babanın yanında oturmayacak.
Ha, kesinlikle.
Peki sen anne babana yakın oturacaksın mı?
Ben iç güveysi gitmiyorum. Sonuçta evlenecek kişi benim şartlarımla bana gelecek.
Allah Allah, onun şartları olmaz mı?
Onu oturup ortak bir noktada buluşturmamız lazım.
O noktada buluşuruz. Tamam, anne babanın yakınında olmayacak. Balık etli, anne babanın yakında olmayacak.
Kesinlikle hiçbir şekilde benim annem babam benim vazgeçilmezim demeyecek.
Evet.
Ben senin şartlarına uyarım, sen benim şartlarımı düşünürsün, ortak bir alanda buluşuruz der.
Peki yani sana göre şunu da anlıyorum ben. Anne babası hiç olmasa çok iyi olur.
Çok çok iyi olur ama çocuğu kesinlikle olsun istemiyorum. Çünkü ek bir babam demez.
Yani çocuğu olmasın.
Olmasın. Çocuk kesinlikle
Çocuk istemiyor. Sizin çocuğunuz var ama bir oğlunuz var.
annesinde.
Annesinde.
Annesiyle.
Yeni baştan çocuk mu istiyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Çünkü benim de bir neslim, benim de bir soyum olsun yani.
E var, oğlunuz var ya
Ben.
Ama annesinde duruyor.
sizin.
Annesini tercih etti.
Ya sizin dursun ama sorumluluk sizde.
Hayır. Ben sorumluluğumu burada ve dünya gözü önünde sergiledim. Benim çocuğum benim yanımda kalmak isteseydi o benim dünya ahiret vazgeçilmezim olacaktı. Ama o seçeneğinde bulundu.
E şimdi vazgeçilir mi oldu?
Ben de seçeneğine saygı duydum.
Aa, öyle olmaz.
Ben de ondan dolayı onu...
Öyle şey olur mu Allah aşkına bir şey, yani bu çocuktan hiçbir zaman vazgeçilir mi? İster annesinin yanında kalsın, ister dünyanın öbür ucunda okumaya gitsin.
Peki bir çocuk babasından vazgeçebilir mi?
Vazgeçmemiştir o senden. Annesinin yanında yaşıyordur.
Vazgeçti. Vazgeçti. Vazgeçtiğini ben hissettim, gördüm. Boşanma gerçekleştiği gün beni aramadı. Ben profilimi kararttım. Profili WhatsApp profil resmimi gerçekten yas ilan ettim. Bunu kendileri biliyorlar. Ya beni arayıp da baba üzülme ben senin yanındayım demedi bana.
15 yaşında.
Dedirtmeyen kendi yanında bulunmuş olduğu kişiler bunu söyleyebilirdi.
Şimdi
Muharrem Bey.
Baba ara.
15 yaşındaki çocuk onu çok düşünmeyebilir yani.
Muharrem Bey. Şimdi yas ilan etmişsin, profili karartmışsın da bugün de şartları sıralamaya başlamışsın. Çok hızlı
Çünkü
<laughs> Bir
düşünmüşsün.
hayat
günlük ya.
Yas çok kısa sürmüş senin ya.
devam edecek. <laughs> Acele etmem lazım çünkü benim de kendimi toparlamam lazım.
Oğlun niye buna şey yapsın ki bu yasa?
Bir yola girmem lazım.
Tabii.
Anladım da oğlun niye bu kadar senin tutmadığın yası tutsun ya?
Buna niye dikkat etsin?
Çünkü benim sadece o günü arayıp da baba üzülme, ben senin yanına geliyorum, sen bugün işte misin
Üzülme, balık etli birisini bulursun dedi sana.
<laughs>
Desin.
demesi lazımdı.
Doğru. Doğru.
Balık etli, anne babası olmayacak, çocuğu olmayacak. Dördüncü
Anne babası olur ama ben annemden babamdan ayrılmam. Kesinlikle demeyecek.
demeyecek. Tamam. Dördüncü kriter
Şöyle hiçbir şekilde ne olursa olsun ben memlekete Zonguldak'a veya bulunduğum mühitten dışarıya çıkmam demeyecek. Ben Zonguldaklıyım. Ben emekliyim. Ben memleketimde hayatımı sürdürmem lazım. Çünkü bir anne babanın evladıyım.
yani Zonguldak'a gelebilir durumda olacak. Buna hayır demeyecek diyorsun sen.
Kesinlikle öyle. Dememesi gerekiyor. Zaten böyle bir şey düşünen varsa aramasın. Aradığı zaman da bu şartları yukarıdan aşağı gözden geçirmesi gerekiyor.
Tamam. Başka var mı mesela işte sarışında esmerdi bilmem ne?
Valla şöyle aslında tercihim böyle hafif sarışın olursa daha bir güzel olur.
Sarışın daha güzel olur diyorsun.
Aynen. Akşam eve girdiğim zaman kapıdan içeriye girdiğim zaman böyle yakamdan yapışıp da bugün sen kimle konuştun? Annenle mi konuştun? Babanla mı konuştun? Demesin.
Bana huzur versin istiyorsunuz.
Huzur istiyorum. Çünkü ben eve elimde çiçeklerle gitmek istiyorum.
Tabii bu
Gittiğim zaman da mutluluk görmek istiyorum.
elimde çiçeklerle gideceksin. Tabii biz burada bir evlilik programı değiliz ama Muharrem Bey'i biz boşadığımız ve bu şeye gittiğimiz için ki onun kriterleri soruyoruz. Tabii kendi biriyle tanışır, buraya gelip evlenmek isterse tabii ki de ona yardımcı oluruz. Peki bu kriterlerde biri olursa hemen evlenecek misiniz Muharrem Bey?
Ben buradaki mutluluğumu tekrar sürdürmek istiyorum. Esra Hanım, gerçekten başarılı bir ekibiniz var. Gerçekten çok samimi bir şekilde söylüyorum.
Teşekkür ederiz.
Kaç defa televizyon programlarına katıldım ve katıldığım programlarda ben buradaki başarıyı göremedim. Açık ve net söylüyorum.
Hı hı. <laughs> Peki 50 binin etkisi var mı bunda?
Ya o kadar büyük bir başarı imza attınız ki ben <laughs> şimdi benden gidenler geri geldi.
Evet.
Aynı zamanda o kadar,
Ha, bu arada tabii takıları da geri aldık biliyorsunuz. Kolye, küpe, yüzük vardı.
aynı zamanda bir emek verildi karşı tarafa. Emeğim geçti. Hakikaten büyük bir emek. Ya böyle bir, yani nasıl anlatayım? Eve girdiğim zaman bir oturan bir hanım, karşıdan gelen eş olur.
Hı hı.
Ya kapıdan içeri girdiğin zaman oturuyorsa kalkar edepli bir şekilde hoş geldin der. Ne bileyim yani bu tür karşılamalar beklerdim.
Peki sen
Bırak o şekilde, bırak o şekilde. Yani isim kullanmıyorum. Kesinlikle, kesinlikle isim kullanmıyorum. Herhangi bir sağa sola çekme olmasın. Böyle bir yatış şekli yoktur yani. Yok. Yok. Böyle bir yatış şekli yok yani. Aynı zamanda bu şekilde ben isim kullanmadan konuşuyorum. Bu şekilde, bu şekilde ayağının biri burada, biri orada.
öyle yatmayacak gelin adayı.
Kesinlikle böyle bir karşılama yapacak bir bayan zaten bırak aramayı düşünmesin bile.
Muharrem Bey.